Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir çalışma ile karşınızdayım. Gutes Gefühl Podcast. YouTube kanalımı ve Instagram hesabımı açtığımdan beri birebir de sorular alıyorum. Başlangıçta bu sorulara çok rahat cevap verebiliyordum. Birebir de uzun uzun yazıyordum. Ama zaman içinde soru soran kişilerin sayısı arttıkça ve benim de mesleki yoğunluklarım arttıkça bu sorulara birebir de cevap verememeye başladım. Tabii buna bir çözüm aradım. Çünkü ben zaten bu kanal ve hesabı insanlara yardımcı olmak için açtım. Cevapsız bırakmak beni rahatsız ediyor vicdanen. Öyle olunca da e, acaba dedim bir YouTube videosu mu çeksem bu soruları birleştirip, yani YouTube videoları mı çeksem ya da Instagram gönderilerimi yapsam. Ama e, bir YouTube videosu çekmek gerçekten çok uzun zaman alıyor. Aynı zamanda da hani e, tek bir videoyla bu kadar çok şey anlatılamaz bence. Tamam, hani matematik konularını ve Almanca konularını video yapıyorum. Yapmaya da devam etmeye çalışacağım. Ama e, bu daha farklı bir şey. Bunda birazcık daha bence sohbet havasında uzun uzun <laughs> konuşulması gerekiyor diye düşünüyorum. E, çünkü bu kadar çok şeyi görsellerle birleştirmek yani saatler sürer. Hani e, belki günler sürer, saatler sürer, çok <laughs> hani basit kaçabilir. O yüzden e, dedim ki podcast yapayım. Zaten podcast demek e, artık biliyorsunuzdur çoğunuz, dijital ses e, içeriği demek ve günümüzde çok da popüler. Biraz spontan olacak elbette. Bu kadar şeyi yazmam mümkün değil. Konuşurken tekrarlara düşebilirim. Mantık hataları yaptığım şeyler olabilir. Yani sürçülisanımız olursa affolun arkadaşlar. Hani amaç zaten yardımcı olmak. Son zamanlarda bana gelen soruların çoğu Pädagogische Einführung hakkında. Pedagojik, Pädagogische Einführung nedir? Nasıl yapılır? Sonunda nasıl kazanımları vardır? Hangi şartlar lazım vesaire. Bugün bunlara cevap vermeye çalışacağım. Tabii öncelikle şunu söyleyeyim. Pädagogische Einführung meselesi e, Almanya'nın Nordrhein-Westfalen eyaletinde oluyor. Elbette bütün eyaletlerde buna benzer, buna muadil programlar vardır. Var da <laughs> biliyorum ama ayrıntılarını bilmiyorum. O yüzden bugün ne anlatıyorsam Almanya'nın Nordrhein-Westfalen eyaletiyle, yani N R W, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletiyle alakalı arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Hani ona göre dinleyin, ona göre yorumlayın meseleleri. O zaman Pädagogische Einführung ne demek? Bundan başlayalım. Pädagogische Einführung demek pedagojik giriş demek Türkçe'ye direkt çevirdiğimiz zaman. Almanya'nın Nordrhein-Westfalen eyaletinde öğretmenliğe giriş manasına geliyor. Şimdi farklı mesleklerdeki insanlar, işte bu mühendislerden olabiliyor, akademisyenlerden olabiliyor, hadi yani çok değişik meslek gruplarından olabiliyor. Şimdi saymayayım hepsini tek tek.
Öğretmenlik mesleğini sevdiklerini fark edebiliyorlar veyahut da işte öğretmenlik mesleğinin şartları daha cazip gelebiliyor ve bu mesleğe geçiş yapmak istiyorlar. E, eyaletinde öğretmen ihtiyacı var. Öyle olunca bu şekilde bir program oluşturmuşlar. Ve bu programın sonunda, bu bir senelik bir program, bu programın sonunda Almanya'nın Nordrhein-Westfalen eyaletinde tek branştan öğretmenliğiniz tanınmış oluyor. Ama tabii bu pro-, bu program e, normal bir program değil. Yani böyle üniversite okumak gibi bir eğitim değil. E, aslında meslekle birlikte bu programı yapıyorsunuz. Şimdi başvuru şekilleri de hani enteresan. <laughs> Hani başvuru şekli de enteresan diyeyim. Şimdi hani Bezirksregierung'a başvurmuyorsunuz. E, aksine okulların kendi Ausschreibung'ları oluyor. Lois denen bir site var. Okulların kendi e, ihtiyaçlarını e, ilan ettikleri bir site var. Oradan başvuru yapıyorsunuz. Sizin evraklarınız, işte belgeleriniz, diplomalarınız her neyse okula uygun gelirse ve bu mesleği yapabileceğinize ikna ederse o zaman sizi Vorstellungsgespräch'e çağırıyor okul. Tabii oraya başka insanları da çağırıyor, sadece sizi değil. Ve orada bir heyet önünde siz e, Gespräch yapıyorsunuz, konuşma yapıyorsunuz. Size sorular yöneltiliyor. Mülakat yani tabiri caizse Türkçe ifadesiyle. Ve sonrasında da mülakattan sonra da eğer yani e, sizi almaya karar verirlerse evraklarınızı Bezirksregierung'a gönderiyorlar. Bezirksregierung'da evraklarınızı alıyor, inceliyor ve yapabileceğinize yani e, karar verirlerse resmi olarak sizi işe alıyorlar. Yani siz artık çalışan birisi olarak bu eğitimi yapıyorsunuz. Ve bu iş de aslında evet görünürde süresiz sözleşme gibi değil ama bir senenin sonunda e, herhangi bir sıkıntı olmadıkça, yani siz böyle e, bir şeyleri ciddi manada aksatmadıkça, e, hani okuldaki okul müdürünün sizinle çalışmamasını gerektirecek herhangi bir durum olmadıkça bir senenin sonunda da süresiz sözleşmeye dönüşüyor bu. Kadrolu eleman oluyorsunuz. Ee, ama diyelim ki hani okulda kadrolu eleman olmayacaksınız. Hiç sorun değil. Gene de siz bu belgeyi alıyorsunuz ve Almanya'nın Nordrhein-Westfalen eyaletinde tek branştan öğretmenliği tanınmış bir insan oluyorsunuz. Ve bundan sonra da değişik okullarda çalışmak istediğiniz zaman Vertretungslehrer, Lehrerin değil, yani vekil öğretmen değil, kadrolu öğretmen olarak işe alınıyorsunuz. Umarım e, düzgün ifade edebilmişim. Evet, Almanya'da e, öğretmenlik okuyan, üniversitede öğretmenlik okuyan kişiler çift branş okumak zorundalar.
Ve çift branştan öğretmenlik yapılıyor. Pädagogische Einführung'da tek branştan öğretmenliğiniz tanınıyor. Çünkü hani okullar diyorlar ki benim zaten belli şu şu branşlardan öğretmene ihtiyacım var ya da şu branştan. E tamam, çift branşlı bir kişiyi bulamadım. Çünkü üniversite mezunu kişiler de okullara başvuru yapıyor, okullar alıyor ve benzeri. Yani Türkiye'deki gibi merkezi bir atama yok Almanya'da. Herkes kendi başvuruyor ve okullar da kendi karar veriyor alıp almayacağına. <laughs> Böyle bir sistem var. Öyle olunca da birçok okulda açık kalabiliyor yani. Ve bu okul diyor ki ben o zaman madem böyle bir ihtiyacım var, tamam çift branş olmasına gerek yok, tek branştan böyle bir kişiyi alayım, istihdam edeyim diyor. Peki farkı ne oluyor o zaman? Yani normal öğretmenlik mezunlarından farkı ne oluyor? Normal öğretmenlik mezunları Referendariat yaptıktan sonra memur oluyorlar. Ama Pädagogische Einführung'dan sonra memur olmuyorsunuz. Fest angestellt oluyorsunuz. Yani süresiz sözleşmeli kadrolu bir şekilde işe alınmış oluyorsunuz. Tamam, öğretmen tarifesinden de güzel bir maaşınız da oluyor. Maaş da kötü değil. Bunu şunu da söyleyeyim, Pädagogische Einführung yaparken de zaten çalışıyorsunuz ve e, Vollzeit maaş alıyorsunuz. Hani eğer Teilzeit seçme imkanınız da var sanırım. Hani okulun ihtiyacıyla da alakalı bir şey. Teilzeit olmadıkça Vollzeit'tan e, normal öğretmen tarifesinden maaşınızı da alıyorsunuz. Ama memurlarla gene de arada maaş farkı oluyor. Sanırım bu uçurumlar kadar olmuyor ama gene de bir miktar oluyor. Ee, aslında böyle maaştan da ziyade işte vergilendirme ile alakalı veyahut da emekliliktir. Böyle belli noktalarda farklılıklar var memurla. Ama birçok hak noktasında e, zaten Almanya'da hani bir yerde kadrolu bir şekilde çalışıyorsanız birçok hakka sahipsiniz. E, gayet birçok hakkınız var. Yani işte atıyorum hastalık durumlarında, ailevi durumlarda, doğumdur ve benzeri birçok şeyde memurlarla hemen hemen aynı haklarınız oluyor. E, ayrıntılarda farklılıklar oluyor. Tabii ki memurluğun kendine has böyle farklı bir garantisi vardır bu. Türkiye'de de böyle biliyorsunuz ama e, Pädagogische Einführung'la festgestellt olduğunuz zaman Vertretungslehrer ya da Lehrerin olmuyorsunuz. Yani bir e, sözleşmeli vekil olmuyorsunuz. Yani sözleşmeli oluyorsunuz, süresiz sözleşmeli ama vekil öğretmen olmuyorsunuz. Ve Almanya'da süresiz sözleşme demek, yani festgestellt olmak, angestellt olmak çok ciddi haklarınızın olduğu manasına geliyor. Siz sadece artık müdürün ya da okul idaresinin şeyine kalmıyorsunuz, tasarrufuna kalmıyorsunuz. Bezirksregierung da burada devreye giriyor. Haklarınız, hukuklarınız tabii ki korunuyor. Ve ciddi manada suç teşkil edecek bir şey yapmadıktan sonra da sizi kimse işten uzaklaştıramıyor elbette ki. Ee, ama bu kısımlara çok girmek istemiyorum. E, açıkçası aradaki farkların da yani bu kadarını biliyorum. Daha ayrıntısını bilmiyorum.
E, sadece şunu söyleyip kısaca geçeyim. E, eğer bu şekilde ama yandan girişle memur olmak ve çift e, memur olmak isterseniz çift branştan bunu yapmanız gerekiyor. Ve tabii e, biraz daha şartları ağır başka bir programdan geçmeniz gerekiyor. Ama e, bu da yani e, mümkün. Onu söyleyeyim. O programın ismi de O B A S. Onu da başka bir podcast'ta anlatmaya çalışayım. Evet, pedagojik Einführung'la alakalı sorulara bir göz atayım. Şimdi böyle çok fazla konuşunca da e, neyi söyledim, neyi daha söylemem gerekiyor, bu da zormuş. Yani böyle tek tek çizgi atarak konuşmak mantıklı <laughs> herhalde. E, şartlarıyla alakalı. Peki ben pedagojik Einführung yapmak istiyorum bir dersten. Nasıl yapacağım? Hangi şartlara sahip olmam gerekiyor? E, bir kere diplomanızda üniversite mezunuysanız, üniversite mezunu olmadan da bunu yapabilenler var mıdır bilmiyorum. Hani e, tabii ki lise diplomasıyla abiturlu olmaz ama belki e, işte Hochschule diplomasıyla falan da oluyor olabilir. O kısımları gerçekten hiç bilmiyorum ama ben üniversite mezunları adına konuşuyorum. Zaten şu an beni dinleyen kitle de üniversite mezunu bir kitle. Türkiye'de üniversite oku- okumuş kitle oluyor daha çok. Veya belki burada üniversite okumuş arkadaşlardan da dinleyenler olabilir. E, diplomanızda ilgili dersle alakalı kredilerin olması gerekiyor. Yani daha doğrusu diplomanızda o ilgili dersle e, ilgili e, şeyler var, krediler var ve siz bu dersi anlatabilecek Fähigkeit'te yani kabiliyette olmanız gerekiyor. Ama krediler hesaplanmıyor. Yani şöyle bir şart yok. En az şu kadar kredi olması gerekiyor gibi bir şart yok. Ee, okul idaresinin ve Bezirksregierung'un kredilerinizi, diplomanızı inceledikten sonra evet bu kişi diplomasında bak bir sürü işte şu dersten var ve bu dersin öğretmenliğini yapabilir diye karar vermesi gerekiyor. O yüzden aslında pedagojik Einführung'la, bu arada pedagojik Einführung derken yanlış söylüyorum. Pedagojik Türkçe Einführung Almanca kullanıyorum. Pedagojik giriş demem gerekiyor veya Pädagogische Einführung demem gerekiyor. Hata yaparsam kusura bakmayın. Pädagogische Einführung'la e, bu kişi o zaman e, bunu e, yapabilir deniyor. O zaman şimdi Türkiye'den e, hani Türkiye'de öğretmenlik okuyup sonra da işte ailevi durumlardan vesaire buraya gelen arkadaşlarımıza gelelim o zaman. Sizlerin diplomaları burada mesela Anerkennung yaptırıyorsunuz ya ya da yaptıracaksınızdır. Anerkennung'larda biz ne yapmaya çalışıyoruz? Diplomamızı tanıtmaya çalışıyoruz ve burada denklik yaptırmaya çalışıyoruz.
Genel manada aslında bizlerin çoğunun, yani yüzde doksan dokuzunun ben, benim duyduğum diploması tanınıyor. Yani şöyle tanınıyor. Diploması denk tutulmuyor ama tanınıyor. Deniyor ki biz kabul ediyoruz, siz Türkiye'de falanca üniversitenin şu bölümünden mezun olmuşsunuz. Siz e, bachelor mezunusunuz. Bachelor diye geçiyor burada bu arada. Türkiye'deki dört yıllık öğretmenlik mezunluğu. O, o da başka bir konu. Daha sonra onu değineyim. Ama siz Almanya'da öğretmenlik yapacak öğretmenlik mezunluğu denkliğine sahip değilsiniz. Çünkü Almanya'da öğretmenlik e, okuyanlar dört sene boyunca okuyorlar, işte bu bachelor dediğim bu. Ondan sonra üzerine iki sene master yapıyorlar. iki sene Referendariat yapıyorlar. Hadi Referendariat'ı saymasak bile yani en az yüksek lisansınız olmanız lazım ve çift branş okumanız lazım bunun en öncesinde. O yüzden hani denklik olarak sayılmıyor. Ama siz üniversite mezunusunuz. E o zaman Almanya'da farklı branşlardan üniversite okuyan insanlar yandan giriş yapabiliyorsa bu dersin ya <laughs> bu dersin öğretmenliğini okuyan sizler haydi haydi yapabilirsiniz. Sizi haydi haydi alırlar. E buradaki o zaman en önemli şey aslında Almanca seviyesi. Almanca olarak bir okulda kadrolu bir şekilde, çünkü artık iş ciddiye biniyor, yani siz orada öğretmensiniz. Ciddi manada bir öğretmensiniz. Bu öğretmenliği yapabileceği kadar bir Almancanız olduğunda sizleri haydi haydi işe alırlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani elbette ki Vorstellungsgespräch'te kendinizi ifade etmeniz, işte sertifikalarınız, ne bileyim başarılarınız, bunların hepsi bir etken. Ama e, sizleri kabul etme şansı daha büyük aslında. Peki Pädagogische Einführung'a nasıl başvurulur? Vorstellungsgespräch'te neler sorulur? Bu da ayrı bir podcast konusu olsun. Siz önce bu podcast'ı bir dinleyin. Pädagogische Einführung yapıp yapmak istemediğinize karar verin. Eğer yapmak istiyorsanız sonra ikinci podcast'ı dinlemiş olursunuz. Hani onu da kısa zamanda çekmeye çalışırım ama tabii ki zaman veremiyorum. Evet. O zaman ne kadar sürer bu Pädagogische Einführung? Bir yıl sürüyor. Bir yıl boyunca siz öğretmen gibi maaş alıyorsunuz, derslere giriyorsunuz. Şimdi bu okullardan okullara değişmekle birlikte aslında çoğu okulda ciddi manada sorumluluk üzerinize biniyor. E, çocukların bildiğiniz öğretmeni oluyorsunuz. Ama gene de mentorunuz oluyor, sizi destekleyecek. E, gerçekten bunun e, mahiyeti, keyfiyeti okuldan okula çok değişiklik arz edebiliyor ama normalde bir mentorunuzun olması gerekiyor. E, Ağustos'ta açılıyor ya okullar. Kasım ayına kadar biraz daha oryantasyon süreci olabiliyor. Yani birazcık daha böyle hospitasyon falan da yaptığınız e, alışma devresi olabiliyor. Ama bazı okullarda ihtiyaçtan dolayı bu alışma devresi daha kısa da sürebiliyor. Bazen hiç olmayabiliyor. Bu gerçekten birazcık değişiklik arz eden bir şey. Ve Kasım'a kadar da üç dört kere böyle intensiv yoğun seminerleriniz oluyor. Hani her hafta olmuyor ama Kasım'a kadar. İşte sadece üç ya da dört kere oluyor insgesamt toplamda. Ama Kasım'dan sonra artık her haftanın pazartesi günleri seminer gününüz oluyor. O gün seminerleriniz oluyor. Bir seminer über fachliches seminer oluyor. Yani e, dersle alakalı değil de pedagojik derslerin olduğu bir seminer. Diğeri de fachliche seminer oluyor. Yani e, dersle alakalı seminer. İşte e, matematiğin mesela atıyorum matematikçiyseniz matematiğin didaktiği ve metodi, matematik dersini pedagojik olarak nasıl daha iyi anlatırım bununla alakalı işte ya da yol yöntemle alakalı e, dersler oluyor. Böyle işte yeni teknolojilerle alakalı yöntemler gösterilebiliyor ya da işte öğrenim yöntem ve teknikleri e, üzerinden geçilebiliyor. Güzel, çok güzel böyle doyurucu bir ders oluyor. Über fachliche Seminar'da yani e, o pedagojik seminerde sizin gibi Pädagogische Einführung yapan arkadaşlarla bir arada oluyorsunuz. Ama fachliche Seminar'da e, orada mesela Referendariat yapanlar, O B A S yapanlar ve Pädagogische Einführung yapanlar hepiniz bir arada oluyorsunuz. O yüzden e, oraya böyle daha <laughs> yoğun geçiyor açıkçası. E, çünkü normal üniversite okuyanlarla birlikte bir grup olmuş oluyorsunuz ama gerçekten eğitimleriniz e, Zentrum für Schulpraktische Lehrerausbildung'larda oluyor. Yani öğretmen yetiştirme merkezlerinde bir nevi. E, buralar şöyle, hani Almanya'da öğretmenlik okuyan, Referendariat yapan öğrencilerin de eğitim aldığı yerler. Siz de aslında bir nevi Referendariat'a benzer bir şey yapmış oluyorsunuz Pädagogische Einführung yaparsanız. Ama tabii ki aradaki fark şu. Siz e, öğretmen gibi e, hani çalıştığınız için hani maaşınız normal öğretmeninkine daha çok benziyor. Ama Referendariat'ta maaş biraz daha düşük oluyor. E, siz işe alınmış oluyorsunuz bir yerde fest bir şekilde ama Referendariat yapanların Referendariat bittikten sonra kendilerinin başvurular yapıp işe iş bulması lazım tekrardan. Yani Referendariat yaptıkları okulda kalacaklar diye bir şart yok. Bu şekilde farklar var arada. Neyse, orası çok önemli değil. Şimdi bu e, öğretmen yetiştirme merkezi de hani sizin eğitiminizden sorumlu Pädagogische Einführung süresi boyunca ve senede beş kere sizin dersinizi izlemeye gelecekler buradan. Sizin seminerlerinizi yapan hocalarınız gelecek. Üç kere kendi dersinizle, branşınızla alakalı seminerleri yapan hocanız gelecek. İki kere de direkt hani branşınızla alakalı olmayan diğer pedagojik konularla alakalı Seminerlerinizi yapan hocanız gelecek. Toplamda beş kere olması gerekiyor. Hani bazen iki hocanın derslerinizi izlemeye gelmesini birleştirmenize de izin verebiliyorlar. Yani bir Unterrichtsbesuch, bir izleme, iki de sayıldığı olabiliyor. Hani bu da sanırım değişiyor. Hani kişilerin kabul etmesiyle alakalı bir şey. Bu arada bu izlemeye gelme meselesine de Unterrichtsbesuch deniliyor arkadaşlar. Bu da Almanya'da çok böyle e, öğretmenlerin bildiği bir kavramdır. Çünkü Referendariatlarda da aynı şey olur. E, Unterrichtsbesuch dersinizi izlemeye gelirler. Ya da işte hani e, bu e, deneme süreci de oluyor. Memurluğa geçişte falan. E, Probezeit deniyor. O çok kısa oluyor ama hani mesela orada da sanırım dersinizi yine izlemeye gelenler olabiliyor bu şekilde. Unterrichtsbesuchlarla alakalı da şöyle söyleyeyim. Evet, bu Unterrichtsbesuchlarda da mentorunuz da yanınızda oluyor aynı şekilde. Müdürünüz müsaitse onu da davet edersiniz. E, müsaitse gelir. E, ama mentor ve bu hocalarınız oluyor muhakkak. E, ya zaten Unterrichtsbesuch'unuzu sizin derslerinizi veren hocalar yapıyor. Not verme diye bir şey yok bunda. O B A S programında not var ama Pädagogische Einführung'da not yok, feedback var. Dersinizi izliyorlar. Sonrasında hani olumlu yönlerinizi vurguluyorlar. Hani hoşlarına giden noktaları vurguluyorlar. Bir de e, bazı eksik kalan yanlarınızı nasıl iyileştirebilirsiniz şeklinde tavsiyelerde bulunuyorlar. O yüzden bu oldukça güzel bir şey aslında. Hani bir stres unsuru değil de kişinin e, kendi böyle mesleki hayatında hani öğretmenliğini nasıl daha güzelleştirebilir, nasıl daha iyileştirebilir, bununla alakalı tavsiyeler almış oluyor ve bu beş Besuch'un sonunda da hani hedef gitgide böyle e, daha da iyileştirmek, bir şeyleri daha da güzel hale getirmek. E, bu şekilde arkadaşlar, öyle çok fazla korkulacak bir şey yok ama tabii her Unterrichtsbesuch olacağında da ister istemez bir hazırlık olması gerekiyor. Ee, hazırlanması gereken bazı belgeler var. Nedir bu? Ee, mesela Unterrichtsentwurf denilen bir şey hazırlanması gerekiyor. Bunu Referendariat yapanlar daha ayrıntılı yapıyor. Pädagogische Einführung yapanlar hocalarının e, isteğine bağlı olarak değişiyor bu. Bazı hocalar Referendariatların yaptığı gibi ayrıntılı da isteyebiliyor sanırım. Bazı hocalar da sadece diyor ki Verlaufsplan hazırla, bir de Didaktischer Kommentar ve e, Unterrichtsziele hazırla yeter diyor. Şimdi bunlar nedir? Bunları burada anlatmaya kalksam gene bu da uzar ama Verlaufsplan aslında bildiğimiz ders planı. Hani Türkiye'de de oluyor ya böyle tabela şeklinde e, tek tek işte e, dersi nasıl anlatacağınıza dair giriş, gelişme, sonucu ayrıntılı bir şekilde anlattığınız bir plan oluyor. E, ama tabii farklı ayrıntıları var. Bunu da e, bir Unterrichtsbesuch Beispiel'i e, göstererekten size anlatmış olayım. Bir başka e, podcast olmaz da bu bir video ile yapabilirim. E, o şekilde size anlatmış olayım. İnşallah diyelim. E, O zaman burada bitirelim arkadaşlar. Bayağı bir ayrıntı vermeye çalıştım. Umarım sizleri detaylarda boğmamışımdır ama podcast'ın da böyle bir dezavantajı var. Yani e, ne konuştuğunuzu çok kontrol edemeyebiliyorsunuz. E, eğer kusurumuz olduysa affola. Bir sonraki podcast'ımı e, şu konuyla alakalı yapmak istiyorum sanırım. E, hani bu Pädagogische Einführung için nasıl başvuru yapılır? Bir de Vorstellungsgespräch'lerle alakalı tecrübeler, yani e, nelere dikkat etmek gerekir, neler sorulur vesaire ayrıntılı o ortamı tasvir etmeye çalışmak isterdim sanırım. İstiyorum sanırım diyeyim. E, ama tabii ki sorularınız olursa o sorulara göre de şekillenebilir, belki değişebilir. E, on zaman gösterecek inşallah. O zaman bir sonraki podcast'ıma kadar veyahut da ondan önce belki matematik ya da Almanca ile alakalı video e, olayı da söz konusu olabilir. Bilmiyorum hangisine öncelik veririm ama o zamana kadar esen kalın, başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.